Tüm zamanların en kaliteli müzik kanalı Number One T V'ye hoş geldiniz. Okul defterinin kenarına okla delinmiş kalp çizenlerin programı Retrospektif başladı. Bu hafta çok eskilere, ta bin dokuz yüz altmış üç yılına doğru yola çıkıyoruz. Lambalı radyolarda Zeki Müren konserinden sonra ajans haberleri beklenen günler. bin dokuz yüz altmış üç yılında dünya müzik listelerinden başlayalım. Buyurun.
The tracks. And everybody calls it the Sugar Shack.
Ardında çok fazla iz bırakmayan bir grup, Jimmy Gilmer and the Fireballs. Özellikle ellili yıllarda rock müziğin ilk gruplarından biriydi.
Mighty good. That's not the reason why.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar süren müzik hayatlarında en başarılı oldukları yıl bin dokuz yüz altmış üç, en bir numara olmuş tek şarkıları da bu Sugar Shack olmuştu.
I'm gonna drink a lot of coffee, spend a little cash, make that girl love me when I put on some trash. You can understand why I've gotta get back up to that Sugar Shack. Whoa, baby, to that Sugar Shack. Yeah, honey, to that Sugar Shack. Oh, yes, to that Sugar Shack.
She wore blue velvet, bluer than velvet.
Klasiklerin döneminde klasikleşecek şarkılar söyleyen bir adamdı Bobby Vinton. Frank Sinatra ile Andy Williams arası bir tarz tutturmuştu ve albümleri hep başarılı oluyordu.
She wore blue velvet, bluer than velvet were her eyes.
Bobby Vinton, bin dokuz yüz altmış üç yılında çıkan Blue on Blue albümünde Blue Velvet şarkısıyla öne çıkmış, adından söz ettirmişti. Şarkıyı sinema severler aynı isimli filmden hatırlayacaktır. Anlaşılmaz yönetmen David Lynch, bin dokuz yüz seksen altı yılında çektiği Blue Velvet filminde elbette bu şarkıyı kullanmıştı.
Softer than satin was the light from the stars. She wore blue velvet, bluer than velvet were her eyes, warmer than May her tender side.
If everybody had an ocean across the U S A, then everybody be
Kaliforniyalı bir grup genç rock bandlerin popüler olduğu günlerde bir araya gelip plaj esintileri taşıyan şarkılar söylemeye başlamıştı.
a bushy, bushy blonde hair.
Beach Boys adıyla toplanan bu çocuklar bir fenomen haline gelen Beatles'la sıkı bir rekabete girmiş, o dönem bir iki adım da öne geçmişti.
Santa Cruz and Austria's Caribbean.
bin dokuz yüz altmış ikide yayınladıkları ilk kırk beşlik Surfin' U S A o kadar başarılı oldu ki bin dokuz yüz altmış üçte yine bir numaraya yükseldiler ve bu şarkıyla bir albüm kaydettiler. İlk ve en büyük hitleri de bu şarkı oldu. Rolling Stones için Satisfaction neyse Beach Boys için Surfin' U S A oydu.
We can't wait for June. We'll all be gone for the summer. We're on safari to say. You tell the teacher we're surfing, surfing U S A. At Haggerty's and Swan, Pacific Palisades, San Onofre and Redondo Beach, L A. All over La Jolla, at Waimea Bay. Everybody's surfing, surfing U S A.
Bizim Anadolu rock ayarında bir tür olan Amerikan folk rock'ın ilk örneklerinden biriydi Rooftop Singers. bin dokuz yüz altmış ikide kurdukları grup ilk şarkıyla parlamıştı. Walk Right In. Bu kırk beşlik Amerika ve İngiltere'de bir numaraya oturmuş, toplam bir milyondan fazla kopya satmıştı. Bu parlak kariyer uzun sürmedi. Rooftop Singer bin dokuz yüz altmış yedi yılında tutmayan son albümlerini yapıp böyle yeri geldikçe anılmak üzere piyasadan çekildi.
Walk right in, sit right down, baby, let your hair hang down. Everybody's talking about a new way of walking. Do you wanna lose your mind? Walk right in, sit right down, baby, let your hair hang down.
I'll find some crowded avenue Though it will be empty without you. Can't get used to losing you, no matter what I try to do.
Andy Williams sinemayla başladığı kariyerine müzikle devam eden yetenekli bir adamdı. Sinemada alamadığı Oscar'ın mislini müzik dünyasında kazanan Andy, birkaç Emmy, Grammy ödülü yanında on sekiz altın plak kazandı. Sayısız şarkısı bir numaraya yükseldi.
Couldn't think of anything to say.
Onlardan biriyle bin dokuz yüz altmış üç yılında zirveye çıktı. Can't Get Used to Losing You, Seni Kaybetmeye Alışamıyorum.
Can't get used to losing you, no matter what I try to do. Gonna live my whole life through loving you.
Bu hüzünlü sözleri olan şarkının neşeli melodisi Andy Williams'ın tarzının da bir özetiydi.
I'll find somebody, wait and see. Who am I kidding? Only me. 'Cause no one else could take your place. Guess that I am just a hopeless case. Can't get used to losing you, no matter what I try to do. Gonna live my whole life through loving you.
Don't set me free and leave me all alone.
Don't set me free Leave me all alone.
Don't make me be just a rolling stone.
Don't make me be
Körler Okulu'nda öğrendiği piyanoyla bütün dünyayı saran şöhrete ulaşan Ray Charles, bin dokuz yüz elli yedi yılında başladığı profesyonel müzik hayatını bin dokuz yüz altmış üç yılında çoktan zirveye taşımıştı.
Don't set me free.
Don't set me free.
On my knees I pray.
I'm on my knees
Have mercy on me.
Rahmetli Ahmet Ertegün'ün keşfedip piyasaya sürdüğü Ray Charles onu hiç mahcup etmedi ve her şarkısıyla dünyayı salladı. Caz ve blues'un bu büyük ismi o yılda en çok dinlenen şarkılardan birinin sahibiydi. Don't Set Me Free.
Like a stamp on a letter, if you let me stick with you, I could love you better than anyone else can do.
Oh, yes, I will.
So don't set me free, though I've done you wrong.
Don't set me free. Though I've done you wrong.
Baby, can't you see?
Baby,
Without you I can't get along.
I can't get along.
Hey, hey, Paula, I wanna marry you. Hey, hey, Paula.
Bugün pek hatırlayan olmasa da bin dokuz yüz altmış üç yılının en büyük çıkışı bu ikiliye aitti. Paul and Paula. iki milyonluk plak satışı ve Amerika'da en uzun süre bir numarada kalabilme başarısı bu ikiliye aitti. Şarkıda Hey Paula.
My love, my love.
Paul ve Paula şimdi kendisi eskimiş şarkıya bin dokuz yüz altmış üç için nostaljik sayılabilecek bir klip çekmiş, sessiz sinemanın sevimli oyuncuları olmuştu.
If you love me true, if you love me still, our love will always be real. My love, my love.
True love means planning a life for two, being together the whole.